Arkadaşlar ikinci videodayız. Yine Motoplay'imizi deniyoruz. Telefonu elime aldım. Murat'ın kafeden çıkış yapacağım. Şimdi Manavgat merkeze doğru. Bakın Motoplay'i açtım. Yeniden bağlansın ekranımıza. Bir on on beş saniye sonra açıyor Wi-Fi'yi. Dediğim gibi siz o arada eldiveninizi giyerken Motoplay ekranı açılacaktır. Bakın bağlandı arkadaşlar. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şöyle bakın geriye zoom yapıyorum. Manavgat merkeze şöyle şu caddeye arkadaşlar elimle basık tuttum ve başlat dedim. Bakın bu şekilde de yapıyor, yapabiliyorsunuz. Hani ille adres girmenize gerek yok. Navigasyonda ekranımız çıktı. on altı dakikada gideceksin diyor. Bir yandan motorumuzu çalıştıralım. Eldiveni giyelim. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Şöyle şurada bekleyelim. Sağdan motor geliyor ama çıkarız. Motoplay sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. İlk videoyu izlediyseniz görürsünüz. on on beş dakikalık video çekmiştim. Çok güzel oldu vallahi bu iş. Yani şu telefonu atın cebinize. Bakın ekrandan izleyerek sorunsuz bir şekilde gidebiliyorsunuz. Murat'ın kafede oturduk. Biraz çayımızı kahvemizi içtik. Sohbet ettik. Şimdi bu Manavgat Oymapınar Barajı yolundan Manavgat Şelalesi'ne doğru geri dönüş yapıyorum. dört yüz elli M T ile. Şimdi şunu deneyelim arkadaşlar. Ya ben hani tamam navigasyonu görüyorum ama ya motorun ayarlarına bir girmek istiyorum. Hani geriye, normal ekrana geri dönmek istiyorum. Bakın şurada kütüğümüzde geri düğmesi var arkadaşlar. Bakın Enter'a bastığımda hiçbir şey olmuyor. Yukarı aşağı bastığımda da hiçbir şey olmuyor. Bakın geriye basacağım şimdi. Geriye bastım arkadaşlar. Bakın orijinal ekranımıza geri döndük. Ama hani navigasyon Cfmoto Ride uygulamasında burada telefonda çalışmaya devam ediyor. Telefonda RAM'den kaldırmadım ben bunu. Şimdi menülerimi geziyorum abi burada. Bakın bilgime baktım, işte iletişimime baktım, rehbere baktım, sallıyorum müziğimi değiştirdim, intercom'a bağlı müziğimi. İşte burada bakın Motoplay'de küçük olarak hani hazırda ekranında navigasyonum bekliyor benim. Buradan ayarlarıma girdim. İşte motorumun bakın burada iki tane tema ayarı vardı ya. Temasını değiştirdim. İşte temamız buna döndü şu anda. dört yüz elli M T'nin. Hadi ben yine bir Motoplay'e gireceğim abi. Yolu şaşırmayayım şu anda. Hemen navigasyona geri dönmem lazım. Tak, Enter'a bastım arkadaşlar. Navigasyonumuz geri geldi. Yani muhteşem. O kadar akıcı çalışıyor ki. Hani böyle bir bekleme, saçma sapan bir böyle bir tekleme mekleme hiçbir şey yok. Bakın navigasyon geri geldi arkadaşlar. Burada telefonda işte Cfmoto Ride uygulamasını kapatmadığınız sürece, RAM'den silmediğiniz sürece arka planda çalışmaya devam ediyor. İletişim halindeler sürekli. Yolu gördüm. Ben yine geri dönüyorum abi. Bakın buradan müziğimi değiştiriyorum. İşte iletişimden son aramalarıma bakıyorum. Intercom'a bağlı ya dört yüz elli M T'm. Buradan işte arkadaşlarımı, eşimi, dostumu arıyorum. Buradan motorun bilgisine giriyorum. Yeniden bilgiye falan giriyorum. Temele bakıyorum. Bakın motor sıcaklığımız yetmiş derece. İşte yüz otuz bir kilometre menzil, on dört volt. Buradan her şeye bakabiliyorum işte. İster buradan A B S'mi off-road moduna alıyorum, traction'ımı. İster buradan traction'ı sadece açıp kapatabiliyorum. A B S'yi açıp kapatabiliyorum. İşte devir uyarısını hangi devirde uyarı versin diye ayarlayabiliyorum. Hepsini yapıyorum. Ondan sonra şu temamızı geriye alalım.
Ben öbür temayı daha çok kullanıyorum. Navigasyona giriyorum anında. Anında gene çıkıyorum navigasyondan. Temayı bir yandan önümdeki arabalara bakıyorum. Tak, temayı geriye döndürdüm arkadaşlar. Bakın burada trip bir, trip iki verilerine bakıyorum. İşte ortalama üç nokta yedi litre tüketmişim. Bakın trip birde gayet iyi. Trip ikiye geliyorum. iki yüz elli altı kilometrelik bir tur yapmışım bu depoda trip ikide. Bu deponun ortalaması dört litre. Bakın average dört litre. altmış dokuz kilometre ortalama hız yapmışız. yüz otuz bir kilometre menzil. on dört voltlarda. Şu anda anlık yakıtım işte üç nokta dört, üç bir, üç iki geziyor bakın. Ondan sonra geliyorum yük ayarları arkadaşlar. Buradan her ayarımı yaptım. İşte navigasyonuma geri dönüyorum bakın. Acayip akıcı çalışıyor arkadaşlar. Süper yani. Sonra navigasyondayken geriye geliyorum. Şöyle yukarıdan işte şarkımı değiştiriyorum istediğim gibi. Şu anda YouTube müzik açık değil. Şuradan bir bakın C F Motorite uygulamasını arka plana attım. Çıkış yapmadım. Bakın YouTube müziğimi açtım arkadaşlar. Şu anda çalıyor. Intercom'um bağlı değil. O yüzden sesini duyamıyorum ama şimdi menüye giriyorum. Bakın menüde istediğim gibi şöyle şarkıyı bir ileri bir geri alabiliyorum. Diğer şarkıya geçebiliyorum sorunsuz. Sesini arttırabiliyorum, azaltabiliyorum, durdurabiliyorum, kapatabiliyorum. Diğer şarkıya geçti. Bir daha diğer şarkıya geçtim. Savage Garden açtım şu anda. Şu arkadaşı bir sollayalım. Aradan kaçayım ben. Bir sonraki şarkıya geçtim. Sting çalıyor şu anda. Durdurdum. Bakın pause. Play'e bastım. Enter'la. Şimdi Sting çalarken geri geliyorum. Bir alttaki menü navigasyona giriyorum arkadaşlar. Bakın navigasyon ekranımızda şu anda hani normal bütün bilgilerimiz görünürken şurada da şarkım görünüyor şu anda. Shape of My Heart diye, Sting diye orada küçük bir ekran olarak çıktı. Süper. Peki navigasyon ekranında şarkıyı değiştirebiliyor muyuz? Yukarı düğmesine basıp tutuyorum. Değişmedi. Aşağı düğmesine basıp tutuyorum. Aa, değişti bakın. Robbie Williams'a geçti arkadaşlar. Navigasyon ekranında yukarı ve aşağı ok tuşlarıyla şarkıyı değiştirebiliyorsunuz. İşte ses açma kapama da büyük ihtimalle aktiftir. Şu anda interkomu bağlamadığım için sesi duyamıyorum ben. Bakın Robbie, şu trafiğe dikkat edeyim bir yandan. Robbie Williams çalarken aşağı ok düğmesine basıp tutuyorum. Bakın diğer şarkıya geçti şu anda. Bir daha bas-, basık tutuyorum. Yine değişti. Bir daha basık tutuyorum. Yine değişti. Bir geriye gelmek için yukarı ok düğmesine basıp tuttum. Bakın Robbie Williams'a geri döneceğiz şimdi. Hop, Robbie Williams. Feel. Direkt değişti. İşte durdur. Bakın Enter'a bastım. Durdur. Robbie Williams yazısı kayboldu. Bir daha Enter'a bastım abi. Robbie Williams yazısı geri geldi. Motoplay navigasyon ekranında şarkıyı istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Muazzam. Yani C F Moto harbiden bizi yedi sekiz ay bekletti. Ama teşekkür edelim kendilerine. Hani bu motorda bu özellik vardı zaten. Hani biz bu özellik var diye motoru almadık ama vardı bu özellik. En sonunda muazzam bir arayüzle çok güzel böyle hızlı hızlı çalışacak şekilde geldi arkadaşlar. Süper. Geri geliyorum abi. Geri düğmeyle yukarı geldim. Ondan sonra bakın burada normal müzik ekranını görüyorum.
Çin'deki versiyonda arkadaşlar bunda bir de screen mirroring var. Yani buradan YouTube açıyorsunuz. Burada çalan YouTube videosu bu ekranda görünüyor. Yani o da var. O şu anda bizde aktif değil. Bakın geri geldim. Bu şarkıyı durdurayım. Boşuna kotamdan götürmesin. Geri geldim. Normal menüdeyim. Motoplay'e geri döndüm arkadaşlar. Süper değil mi ya? Bana mı öyle geliyor? Yani şu şu özellik çoğu motorda yok. Gerçekten yok. Yani hani bu kadar arayüzü akıcı çalışacak şekilde, bu kadar böyle basit tasarlanmış. İşte kütük de zaten bizim çok minimalist ve çok kullanışlı bir kütüğümüz var bizim. Hani yukarı aşağı geri enter. Başka bir şeye gerek yok. Düğmeler falan kocaman. Eldivenle kullanılabiliyor zaten. Muazzam basit pratiklikte, gece karanlığında zaten kütükte bizim aydınlatmalarımız var. Çok rahat bir şekilde bu menülerde gezebilirsiniz. Hani yoldan gözünüzü çok ayırmadan. Bence süper ya. Bakın ben bu telefonda hani şehirler arası turlarımda falan navigasyonu hiç kapatmazdım. Veya şuraya bir navigasyon takardım. Vallahi şu anda hissetmiyorum. Yani şu anda atıyorum Isparta yollarında hiç bilmediğim bir yolda gezdiğimi düşünün. Bakın masmavi cam gibi parlak bir şekilde gözümün önünde. Telefondan daha parlak zaten. Hani ben telefonumu kullanıyordum eski Xiaomi Mi sekizi navigasyon olarak şurada. Ondan daha parlak. Bir konum belirlemek telefondan aşırı pratik. Telefonu hemen alıyorsunuz buradan ya da cebinizden çıkarıyorsunuz. Konumunuzu belirliyorsunuz. Tak ekrana düşüyor arkadaşlar. Tam öğleden sonra trafiğine denk geldik. Patır patır patır. Bakın normalde navigasyon beni şuradan götürüyor. Ben şimdi sola gireceğim. Rotamızı değiştirme hızına bakalım. Zaten Google haritalar bu anında değiştirecek arkadaşlar. Bakın döndüm, tak rotayı değiştirdi. Süper. Yani şehirler arası yollarda hiç bilmediğiniz yerlerde sorunsuz bir şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar Motoplay olmuş. Gönül rahatlığıyla kullanın. Bir eksiğini hissettiyseniz ben şu ana kadar göremedim. Yorumlara yazın. Beraber tartışırız. Hadi bir dahaki videolarda görüşürüz diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Motoplay hayırlı olsun arkadaşlar.